Nisan.
Benim karnım çok acıktı.
Pepee'nin de karnı çok acıkmış, değil mi Pepee?
Ama benim karnım çok acıktı.
Ama Nisan, Pepee bugün yürüyüşe çıkmış. Koşmuş, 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 koşmuş. Sonra karnı çok acıkmış. E senin de karnın çok acıktı. Pepee ile ikinize kim yemek yapacak?
Baba.
Robot mu yapacak? E peki ne yemeği yapacak bize? Mısır mı yapacak? Tamam o zaman Pepee senin yanına otursun. Biz, biz de robotla çok yaşa. Biz de robotla o zaman yemek yapalım. Pepee'yi tut sen. Tamam mı? Hadi bakalım.
Benim kardeşim.
Ya senin kardeşin mi Pepee? Evet. Tamam şimdi hadi robot biz de mısır yapalım Nisan'a. Dolabımızı açalım. Tenceremizi alalım. Mısırımızı da içine koyduk mu tamamdır. Şimdi ocağın altını yakalım.
Yaktın mı?
Yakmadım, şimdi robot yakacak. Bana yardım edecek robot. Hadi robot yak bakalım. Çıt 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 çıt. Yanıyor. Şimdi ona kadar sayacağız. Sonra yemek hazır.
Değil mi?
Pişmedi. Şimdi sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo pişti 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 pişti. Şimdi altını kapatalım. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Ay üfle Nisan. Elim yandı, üfle. Teşekkür ederim, geçti. Hadi şimdi yemeğini ye. Çek bakalım robot. İşte hazırız. Çaa. Güzel olmuş mu? Pepee yedi mi? Yemedi Pepee, ben görmedim. Pepee de çok acıkmıştı. Tamam, afiyet olsun.